Serenay, futbolu özlüyor musun?
Zaman zaman. Arada böyle halı saha falan yapıyoruz. Hatta söyledim belki halı saha yaparız diye. <laughs> Beraber.
Ya. <laughs> Çok güzel.
Çok güzel, harika.
Ya evet. Ee, ama tabii ki burada da başka bir tutkuyu keşfettim. Aslında ben liseden beri hem futbol oynayıp hem oyunculuk yapmak adına son senemi açığa alıp aynı anda hem futbol oynayayım hem de oyunculuk yapayım derdindeydim. Bir süre sonra anladım ki bu beraber yürümeyecek yani. Çünkü futbolda sakatlık yaşıyorsun. Bir de oyunculuk alanı daha sınırsız geliyor bana. E, futbolda bir yere kadar gideceksin. Burada sürekli farklı karakterleri keşfediyorum. Farklı dünyaları, kendimi de erken yaşta başladığım için bana da e, çok başka pencereler açtı. Hayatımda da, kendi özel hayatımda da. E, özlüyorum zaman zaman ama bıraktığıma pişman değilim ya.
Bıraktığına pişman değilsin. Vay be.
<chuckles> Peki
Bu kadar başarılı oyuncu olup helal olsun.
bir de o kadar başarılı bir spor kariyerinden sonra yeniden bir, eee, kariyer inşa etmek zor olmadı mı?
Evet.
Çok zor oldu. Zaten bir süre ona böyle ikna etmeye çalıştım insanları. Hani futbolcu musun, oyuncu musun, ne yapıyorsun anlamıyoruz. Ya, ama işte bir sürü rengim varsa hepsini yapmaya çalışıyorum. Şimdi işte gitar falan öğreniyorum. Bu sefer müzisyen mi ol? Ya kardeşim öğreniyorum işte yani ne yapayım? <laughs> Hani çünkü meraklı bir insanım, hiperaktif bir insanım. Sürekli bir şey yapmak istiyorum ve sürekli de projede yer alamıyorsun. Öyle bir durum da söz konusu bizim işte. Ee, o yüzden hep kendimi deniyorum. Zorlamayı da seviyorum. Futboldan sonra bu kariyeri inşa etmek tabii ki zor oluyor. Yani e, tam da istediğim, yine şu anda güzel bir yerdeyim ama e, istediğim roldeyim en azından. Keyfini çok alıyorum şu an. Daha belki daha fazla alacağım. E, zamanla daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Olur olur. Bak yanında marangoz, mimar, <laughs> müzisyen, oyuncu, yapımcı, her şey var ya.
Her şey var yanımda. Aynen öyle.
Ya.
Estağfurullah.
Tiyatrocu.
Aynen öyle.
Yani insan sevdiği her şeyi yapmalı ama bir tanesini çok sevip meslek haline getirmeli diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Bu kadar yani.
Evet, o yüzden oyunculuğa ağırlık vermek adına futbolu bırakmam gerekiyordu. Çünkü sakatlanıyorsun. İşte bileğim darbe alıyor ve topuklu ayakkabı giymek zorunda kalıyorum. O da beni çok zorluyordu.
Bugün de şeyden yanayız. Yani biraz önce de Toygan Avanoğlu vardı. O da basketbolu bırakıp oyuncu olmuş.
Evet.
Sporu bırakıp oyunculuğa geçiş gününe denk geldik bugün. E, benzer noktalar var mı?
Futbolla mı?
Evet.
Ekip işi, takım işi olması.
Ha, takım işi.
Yani o çok önemli. İyi ki de takım sporu yapmışım. Bireysel spor yapan bazı arkadaşlarımla karşılaşınca farkı algılayabiliyorum. Futbolun çok fazla getirisi oldu bana erken yaşta başladığım için. İşte tek başıma kamplara gitmek, bir takım olmak, bütün olmak. Ee, aynı şekilde sette de geçerli.
Tabii.
Bizim bütün ekip, e, kamera arkasındaki ekiple önündeki ekip enerjisi tutmayınca, bir olmayınca bir şeyler ters gidebiliyor bazen. E, bu yanı çok benzer geldi bana.
Disiplin de öyle. İkisinde de disiplin
Tabii.
Disiplin zaten. Tabii
olmalı.
Ya aslında evet.
saat disiplini de çok önemli orada.
Mesela şey, hani projeye takım gözüyle bakıp oyuncuya da takımın herhangi bir oyuncusu gözüyle bakarsan kişisel anlamda dikkat çekebilen bir oyuncu olabilirsin.
Aynen öyle.
Ama işte projen ya da takımın beğenilmiyor olabilir.
Aynen.
O yüzden işte herkes ne kadar iyiyse o projede o kadar iyi olmuş oluyor.
Çok güzel söyledin.
Evet.
O yüzden de bireysel olarak kendine bakarsan, ben varsam herkes var gibi yaparsan o zaman da belli bir, belli bir şeyden sonra
Yok.
Tabii, tabii,
cofluyorsun yani.
Tabii tabii.
tabii.
Zaten o biz bilincini biraz yetiştirilme tarzından da kazanıyoruz. Biraz kendi kendimize, otodidaktlıkla ilgili biraz belki. Ee, bu işe girince de tekrar o biz bilincini kazandığımı fark ettim aslında. Aa dedim. Çünkü karşımdaki insan iyi olsun istiyorum. Ekipteki diğer arkadaşlarım da iyi olsun istiyorum. O yüzden orada birleşti, güzel oldu benim için.
Şey de çok güzel, erkek egemen bir işte bir kadın olarak bu kadar adını duyurmuş olman da çok güzel. Yani futbolda, evet.
Öyle mi? <laughs> Evet, biraz öyle bir etki oldu. Şu an artık daha da popüler kadın futbolu ya. Çünkü büyük takımlar
Şu anda evet.
Hı hı.
kurdu. Benim zamanımda yoktu. Hani biz böyle dolmuş parasına falan oynardık. Tutkuyla oynardık çünkü üç vesait giderdim. Kız başıma gece on buçukta eve dönerdim. O zaman korka korka sırf futbol oynayabileyim diye. Ee, erkek sporu gibi duruyor çünkü fiziki, anatomik olarak güç ortada zaten. Ama kadınlar da her şeyin üstesinden geliyor gördüğünüz gibi. Birçok alanda da gördük bu yüzüncü
Tabii, tabii.
Merak nereden gelmişti?
yılımızda da.
Ee, mahallede futbol oynayarak büyümüşsün, ondan dolayı mı?
Evet, ondan bir de babam beni Galatasaray'ın maçlarına götürürmüş omzunda küçükken. Biraz da ondan geldi.
Hmm.
Yani sokakta da çok oynadım. Evden kaçıp işte böyle uzak yerlere gidip mahalle maçlarına katılıyordum. O zaman kum sahalar vardı <laughs> falan. Herkes Serenay'ı arıyor ama Serenay şeyde orada bir kum sahada top oynuyor. Bir sürü erkeğin arasında.
Abi de var mı? Abi de var mı?
Abim var ama alakası yok futbolla.
A, yok. <chuckles>
<laughs> Tam tersi oldu. <laughs>
Çok güzel, harika.
Baba destekledi mi peki ilk başlarda?
Yo, ilk başta kimse desteklemedi, ne yalan söyleyeyim. Çünkü mahalle kültüründe şöyle bir şey vardı. Bana hep şey derlerdi, ya sen kadın değil misin? Hani kızsın sen, git yemek yap evde. Bulaşık falan yıka. Ben de niye ya falan yapıyorum işte, oynuyorum derdim. Babama hep şikayet ederlerdi beni. Babam da bana kızardı çünkü hani beş kişi birden adamın önünü kesiyor. Diyor ki senin kızın on tane erkeğin arasında. Adama da geliyorlardı.
Evet.
<laughs> Bir daha oynamayacaksın diyordu. Ama sonra kadın futbol takımıyla anlaşınca, bulunca maçlarıma bu sefer hevesle gelmeye başladı. Şimdi ben gol atınca o gururlanıyordu falan. Bir
Ya
Şu an düzenli halı saha yapıyor musun?
süre sonra. Düzenli yapmıyorum ya. Arada.
Ama karışık yapıyorsun değil mi şu anda? Kadınlı erkekli, kadın kadın.
Bir tane kadın arkadaş ya da iki tane oluyor maksimum. Ama genelde <laughs> erkekler oluyor.
<laughs> Çok güzel, <laughs> harika.
Antrenmanlara devamdır ama değil mi?
Sporu hiç bırakmadım ya, devam ediyorum. Şu an hatta küreye falan başladım. O da değişik bir şeyler de deniyorum. O da çok keyifli bir spormuş. E, suda vakit geçirmek, deniz sakinleştiriyor insanı gerçekten.
Ha, kürek çekiyorsun.
Evet evet.
Harika.
Bayağı keyifliymiş o da ya.
Ben sudan çok haz etmiyorum ya.
Aa.
Hı. Yani denizde böyle hani şey, ayağım yere değsin isterim.
Ha.
Bir de etrafta bir şey görünce biraz.
Tedirgin oluyorsunuz.
Evet, keşke bu kadar aksiyon sahneleri oynayan
Ay evet.
Evet.
birisi olarak
<laughs>
Evet, şaşırdım şu an.
söylemeseydim. <laughs>
Fobik bir durum o zaman.
Şaşırtıcı oldu.
Biraz, biraz. Yani şey, hele köpek balığı falan görsem zaten.
O anda.
Yani.
Evet.